Konut ve araç satışında doğrulanmış ilan dönemi başlıyor. 15 Eylül itibariyle hayata geçecek sisteme göre konutunu satacak kişi E-Devlet üzerinden satmak istediği gayrimenkulünü seçerek emlakçı yetkilendirecek. O satışı yalnızca o emlakçı gerçekleştirebilecek.
Bu yeni bir sistem. Yaklaşık bize de bir ay önce bakanlık tarafından tanıtılma yapıldı.
Ve 15 Eylül itibarıyla da konut satışında doğrulanmış ilan dönemi başlıyor.
Milyonluk, milyarlık mülkünü alıp satıyorsun yani. Mutlaka mutlaka tanıdık, bildik, güveni olmalı yani.
Bir güven olmalı.
Ticaret Bakanlığı çalışmalarını tamamladı. Artık mülk satacak kişi önce e-devlet sistemine girip satmak isteyeceği mülkü işaretleyecek ve bunu satması için kendi belirlediği emlakçıya yetki verecek.
İlk önce gayrimenkul firmasının yetki belgesi olması lazım. Bir gayrimenkulü satabilmesi için gayrimenkul firmasına yetki verecek, tapu bilgilerini girecek, tapu bilgileriyle yetkilendirdiği satış yapabilecek firmanın bilgilerini örtüştürecek. Yani bir evi bir yetki belgesi olan firma pazarlayabilecek. Yani yetkilendirme alamazsanız o mülkü pazarlayamayacaksınız.
Yani bence bu yeni sistem gayet güvenilir. Her emlakçıya güven olmuyor. Türkiye için güzel bir adım oldu.
Böylece internet sitelerindeki ilanların tüketiciyi aldatmaya yönelik olmasının önüne geçilecek.
Piyasadaki şişik fiyatları kontrol etmek adına, kaçak işlemleri kontrol etmek adına güzel bir sistem. Yani her şey kayıt altına girecek. Siz ne pazarlıyorsanız, neyi satmaya çalışıyorsanız onu hem satıcı bilecek, hem pazarladığınız firma bilecek, hem de devlet bilecek. Bir gayrimenkulü 3-4 tane firma farklı fiyatta girebiliyordu ilan portalına. Bu da piyasanın suni bir şekilde şişmesine sebep oluyordu. Yani bir daireyi 5 farklı fiyatta görebiliyordunuz. Evet. Artık öyle manipülasyon yapılamayacaktı.
Mülküm olsa, satacak olsam bu sisteme göre satmak isterim. Daha güvenilir.
Ekim ayı itibarıyla aynı sistemin otomotiv sektörü içinde uygulanması planlanıyor.